4C sınıfı merhaba, hazır mıyız bakalım? Bir matematik dersine daha. Neler işledik neler. Uzaktan eğitim sürecinde açılar ve simetri konusunu geride bıraktık. Simetri de yabancı olduğunuz konu değildi. Açılarda birazcık zorlandık ama siz elinizden geleni, biz elimizden geleni olabildiğince yapmaya çalıştık ve hala da soru çözümleriyle açılar üzerinde de çalışmalar yapıyoruz. Bitirmedik. Simetri buna göre daha basitti. Çok fazla üzerinde durmaya da gerek duymadık. Anlamadığınız bir yer olduğunda yine ben sizin yanınızdayım ve yine Arzu Hoca ile Ders Benim İşim 4C sınıfı ile birlikte tam takım start veriyor matematik dersine. Duyduk zilin sesini. Bu hafta artık neye geçelim? Uzunluk ölçülerine. Uzunluk ölçüleri de bizim yabancı olmadığımız bir konu, değil mi? Açıyı hangi araç ile ölçüyorduk? İletkiyle. Birimi neydi? Dereceydi. Öğretmenim derece, ben termometre aracıyla da dereceyi ölçüyorum. O da ateş ölçümü yapıyor. Vücut ısısını ölçümünü yapıyor. Bu da farklı. Öğretmenim uzunluk ölçü birimim nedir benim? Tabii ki de metredir. İlk defa karşı karşıya gelmiyorsunuz. Daha önce de öğrenmiştik. Uzunluk ölçüsü birimi metredir. Sakın bana cetveldir demeyin. O sadece uzunluk ölçme aracıdır. İletki gibi. Araç olarak kullanırım. Ne yapıyorum? Birimim metre. Ve metrenin kısaltılışı M harfidir. Küçük m olarak yazılır. Metreden büyük alan uzunlukları metrenin katlarıyla, metreden küçük alan uzunlukları ise metrenin az katlarıyla, yani alt katlarıyla ölçülür. Metrenin az katı desimetre, santimetre ve milimetredir. Bakın canlar, şuradaki tabloyu aynen defterinize yazmanızı istiyorum. Şimdi bunu ezberlerken, yani neredeyken biz kafamızda bir şey kodlamıştık. Hatırlayalım mı? Hatırlayalım öğretmenim. Hatta birazcık da komikti ama benim hatırlamama ve bu merdiveni, bu katları ezberlememe yardımcı oluyordu. Hadi hep beraber yazalım. KM Kamile, Kamile, HM Hanım, Kamile Hanım ya da Kamile Halam, Halam da diyebilirsiniz buna. Dam, damda, Ne yapıyordu canlar? M. M neydi? Hatırlatalım. Mehmet. M ile başladığı için bakın. D M dayım. C M camda. M M merhaba. Merhaba. İşte bu şekilde kolayca kodlayarak aklımda kaldı mı? Hadi o zaman söyleyelim. Kamile, halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba. İşte bu kadar. Bütün uzunluk ölçü birimlerini ne yaptım? Merdiveni sadece bu tekerlemeyle, bu cümleyle kodladım kafama. Artık biliyorum. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba, merhaba. Biri damda, biri camda, ikisi de birbirine merhaba merhaba yapmışlar. Bu kadar basitmiş. Bakın canlar, bunlar benim metremin tam orta katım, metremin alt katları ve üst katları. Gördük mü? Evet. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba diye de kafamıza kodlayabiliriz. Canlar, bu tabloyu, bu merdiveni aynı kodlama şekliyle defterimize güzelce yazıyoruz bu dersimizde. İlk olarak şunu bileceğiz. Gördük mü? Şimdi öğretmenim, bunlar birbirleri arasında birbirlerine dönüşecekler, çevrilecekler, alt kata inecekler, üst kata çıkacak, alt kata inecekler, üst kata çıkacaklar. Birbirleri arasında gidiş dönüş ve çevrimleri olacak. Bunun da kısaca şu şekilde de ifade edeceğiz. Bakın. Şuraya yazıyorum pembe kalemimle. Aşağıya inerken 10'la çarpılır her kat için. Yukarıya çıkarken 10'a bölünür. Evet, ilk aşamamız şu. Şu tabloyu ve aşağıya inerken 10'la çarpılıp yukarı çıkarken de 10'a bölüneceğini bileceğiz. Ve neyi bileceğiz canlar? Şuraya yazıyorum. 1 metre 100 santimetre. Bakın. Hadi bir sağlamasını yapalım. Neredeyim ben? Şu kattayım. Neymiş? 1 metre. Bakın bu kattayım. Aşağı inerken santimetre nerede? Şurada. Şuraya iniyorum. Desimetreye ineceğim önce. Aşağı inerken ne yapıyordum? Her basamak için 10'la çarpıyordum. 1'i 10'la çarptım. 10 desimetre etti.
Bir daha 10'la çarptım. 100 santimetre etti. Gördük mü? Her basamak için ne yapacağız? 10'la çarpacağız. Evet, ilk girişimiz sadece bu kadar olacak canlar. İlk önce şu tabloyu defterinize yazmanızı istiyorum. Aşağıya inilirken 10 ile çarpacağım her basamak için ve yukarı çıkarken de 10 ile böleceğim. Bunu da ezberledikten sonra sizden aşağıdaki sözcüklerin anlamlarını sözlükten veya Google amcadan her zamanki gibi şu anda uzaktan eğitim olduğu için bu kavramların anlamlarını matematik defterinize başlığımız uzunluk ölçme diyoruz. Tabloyu yapıyoruz. Bu hatırlatmayı yazıyoruz. Lütfen aklımızda kalması için, çünkü bunu yazmak değil, her seferinde yazacağız ve bileceğiz neyin neye ait olduğunu ve o aşağıya inerken 10'la çarpılıp yukarıya çıkarken de 10 ile bölüneceğini siz de defterinize güzelce yazıyorsunuz. Ardından da uzunluk, genişlik, yükseklik, derinlik, boy, en, kırık metre gibi ifadelerin anlamlarını sözlükten bulup matematik defterimize yazıyoruz. Bugünlük bu kadar kısacık bir ama ben artı ayrıyetten şimdi çalışmalara devam edeceğiz. Bugünlük bunları yapmanız ve ezberlemeniz, çalışmanız benim için yeterli olacak. Şimdi ben ek çalışmalarla devam edeyim. Bu geri kalanını izlemeniz yeterli olacaktır. Evet, izleme sürecine devam ediyoruz. Arka sayfamızı çevirdik. Hemen bakın, diyor ki uzunluklardan sembol ile verilenleri yazı ile yazınız diyor. Yani kısaltmalarını yazınız. 8 metre 8M, metre M diye kısaltılıyordu. Milimetre MM, 2 tane M. Santimetreyi de ne diye kısaltmış? CM diye kısaltmış. Hadi biz de karşılarına yazalım. 25 santimetre 25 cm, 49 milimetre 49 milimetre kısaltılmışı. 30 km Kamile halamdı. 135 metre, 200 milimetre, 86 metre, 350 santimetre, 55 milimetre, 10 kilometre Kamile dayım, pardon halam, 92 milimetre merhaba merhabaydı. Evet, burada da diyor ki kısaltılmışıyla verilenin açıklamasıyla, yani açılış biçimiyle yazınız. Sembolle vermiş, açınız diyor. 14 santimetre.
Artık sembolü okuyor muyum diye bakıyorlar. 16 benimle beraber milimetre. Siz de söylediğinizi duyuyor gibiyim zaten. 57 metre, 35 milimetre, 120 nedir? Metre. 3 neydi bu? Kilometre. Açılışı 40 santimetre, 145 santimetre, 48 milimetre, 250 santimetre. Evet, hem kısaltılmışı, sembolü, aynı zamanda da açılışıyla bugünlük uzunluk ölçülerine ufak bir giriş yapmış oluyoruz. Verdiğim görevlendirmeleri tamamlıyorsunuz ve aynı zamanda da şuranın şu, şu, şu ve şu bölümü videoda durdurarak bu sayfayı da defterimize uzunluk ölçüleri merdiveninin altına yazabiliriz canlar. İsteyen değil, herkes yazacak. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Görevlendirmeleri de benim söylediğim saate kadar bana atmış olacaksınız. Atmadığınız her görevlendirme nedir canlar? Sizin derste olmadığınızı gösterir. Bir insan derste varsa bir şeyleri de görevlendirildiğinde yapmak zorundadır. Sorumluluğu budur çünkü. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.